Merhabalar arkadaşlar, ben Şenay Olgunbaş. Urfa'dayız, Cahide Hanım'la beraberiz. Kendisi 25 yıldır epilepsi hastası. Yaklaşık bir ay önce bizim ürünlerimizle tanıştı. Kendisine şu an sormak istiyorum, bir ay öncesi ve bir ay sonrası durumunuz nasıl?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Şimdi çok iyiyim. Allah razı olsun. Ürünleri kullanıyorum.
Nasıl, bir ay önce nasıldın?
Bir an önce daha şeydim. Şimdi çok daha iyiyim. Allah razı olsun.
Ataklarınız nasıldı? Hiç atak geçirdin mi?
Ataklarım şu anda şimdi yok. Aynı. Hayır.
Hiçbir şekilde.
Geçirmedim. Hayır. Çok teşekkür ederim.
Ürünlerimizi tavsiye ediyor musun?
Ediyorum. Allah razı olsun.
Sağ olun, sizden de.
İyi ki varsınız.
Sağ olun, siz de iyi ki varsınız. Epilepsi sonuçlarımız daha da fazlalaşacak. Ürünlerimizin ne kadar değerli olduğunu bir kez daha anlamış olduk. Herkese teşekkür ediyorum ve tavsiye ediyorum.
Allah razı olsun. Size de teşekkür ediyorum.
Sağ olun, sizden de. Sağ olun.